Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Göm arkadaşlar. Rage Mode oynuyoruz. Ve bu Rage Mode ne demek? Aa, anladım anladım. Şunu bir, şunu dört. Şöyle şunu. Aa, tamam. Abi ne oldu? Bu ne lan? Aa, bıçakmış bu. Şöyle sen bir... Abi tek attım lan, öldüm ben de. Combat Axe. Hop, fırlatırım sana. Güzelmiş lan. Hop, sakin ol. Abi öldüm. Hop. Blop. Geber. Arkamıza adam gelmesin. Hop. Hop. Geberdi. Ben de geberdim. Sevdim lan ben bunu. Güzelmiş. Devamını gelmesini isterseniz yorum like atmayı unutmayın. Hop. Gebermedi. Hop. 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 Abi boss spam da yapamadım. Evet. Güzel bir mini games. Oh, geberdi. Ağzına sıçtım onun. Hop, ok atma. Sakin ol bebeğim. Baltayı kafasına yedi mi tek yiyor böyle. Hop. Sakin ol adamım. Gel gel gel. Ben seni keseceğim. Hem de bıçakla. Küt kestim. Sana ben bir balta fırlatayım. Önce sana bir fırlatayım ve sen öldün. Sana ben şöyle. Adam ol böyle. Adam öldü mü? Ölmemiş. Kime balta fırlatsam? Aa, buna. Arkadan balta fırlatacağım. Blop. Küt. Geber. Şunu da oklayalım. Şöyle. Abi adam var. Okladık bir tane. Bir tane daha okladık. Sen kimi okluyorsun? O adamı ben alacağım. Oh, sakin ol. Sakin ol ve öldük. Oo, şu baltayı şuna, dur şuradakine fırlatacağım. Fırlatacağım sana. Balta şov. Küt geber. Arkamızdan adam ok atıyor. Aa, öldük. Tam çekilince ok çok fena can götürüyor, onu anladım. Onu şöyle şuradan. Sonra şu baltayı fırlatırım ama gitmez. Şöyle. Abi. Sonlara doğru bokunu çıkardık. Hop. Abi adam tek atıyor ya, çüş. Bam. Tam çekilmiş yer tek atıyor herhalde.
Ne oluyor lan? Öf. Neyse. Şöyle gidip şunu bir... Abi! Yemin ederim sinirim bozmaya başladı. Blop. Ölmedi. Ölmedi ölmedi. Geber. Abi. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Geber. Abi atmadı baltayı. Atsana oğlum şu baltayı. Abi atmıyor baltayı ya. Üf, bu ne anasını satayım. Baf. Balta tek atar. Balta tek ok mu tek atıyor? Balta mı tek atıyor? Anlamadım ki, sonlara doğru ölüp ölüp duruyoruz. Gari ya. Bob. Geberdin işte, böyle ölürsün. Abi arkamdan gelmiş. İbiş. Bu adam ok çekiyor. Sen mi geberdin mi? Abi. Bu oyunda arkadan çok dikkat edeceksin. Arkadan bir çakıyorlar sana, geberiyorsun yani. O şekilde şu ben bu şu bıçakla. Abi. Sen bıçak istiyorsun, bıçak istiyorsun sen al tek yersin işte böyle. Bence bunlara bıçak gider. Abi. Ölmedi. Balta zamanı. Vikingliyim ben. Hop. Tek. Hop. Abi. O görmüyor sanki bu. Neye bak ne abi. Abi direkt balta gitti ya. Yok böyle bir şey. Blop blop. Adam da öldü, ben de öldüm. Aha burada adam. Abi. Sinirim bozuluyor. Şu adam balta fırlatırsam ölür. Öf. Abi, adamın oku çok, oklar çok güçlü. Burada ne varmış okta? Infinity. O bir arkadan. Bum. Bıçak atılıyor mu? Üf. Mini Games'ten kim kazandı? Tem 321. GG. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümde, yani ikinci partta.